Ta e, sen bu, bugün e, pardon bugün mü görüştü bilmiyorum ne zaman görüştü. Ne, dün mü?
Yo, dün grup toplantı.
Dün görüştüm Ahmet Bey.
Dün. Dün.
Grup toplantı.
Te, neden gittin Özgür Özel'e?
Şimdi e, o kısmı söylüyordum da sesim tam net gelmedi galiba. Ahmet Bey, o stüdyodaki herkes, siz de takdir edersiniz ki ikili hukukum olduğu insanlara bayramda, seyranda, iyi günde, kötü günde aramaya çalışırım. O stüdyodaki herkesi de, bir evet. İsmail abinin numarası yok bende, Sayın İsmail Dükel'in. Hani bir hukuk oluştuğu zaman ben o hukuka riayet etmeye çalışan, insani olarak gazeteci, politikacı ilişkisinden ziyade insani ilişkilere dikkat etmeye çalışırım. Dolayısıyla Sayın Özel'i de e, biliyorsunuz bir program yaptım ben, Sert Sorular diye seksen beş bölümlü ve bu programın altmış beşinde benimle dünya görüşü, politik duruşu, e, dünyaya bakışı hiç alakası olmayan insanları alın ve bu insanların oranı seksen beşte altmış beşti. Bunların içerisinde e, işte Emine Ağaoğlu'ndan tutun Sayın Gürsel Tekin'e kadar, ne bileyim yani Şaban Sevinç'le mesela orada tanıştık. Şaban abiyle şimdi beraber e, şey bölgesindeyiz, e, deprem bölgesindeyiz. Onlardan bir tanesi de Sayın Özgür Özel. O zaman grup başkan vekiliydi. İşte böyle yumuşama, normalleşme dönemi yoktu açıkçası. Onu programa davet ettiğim için tırnak içerisinde kendi mahallemden de çok ciddi dayak yedim yani. Hani sen bu adamı niye çıkartıyorsun, parlatacak mısın? Yok, ben soru sordum. O da sağ olsun e, incelik gösterdi, geldi. Çok da güzel bir program yaptık. Hatta ertesi gün Halk T V'de benimle ilgili gencecik bir çocuk, biz anlaşamıyoruz, konuşamıyoruz, o çağırdı. Bak ne güzel bir şey diye güzel ifadeler kullandı. E, bu iltifattan sonra da karşılıklı bir diyalog süreci gelişti. Ben bazen kulis bilgisi yazdığımda beni aradı. Bu doğru mu? İşte sen ne düşünüyorsun? Ben bazen C H P ile ilgili bir şey yazdım. O dedi ki ya Taha sen öyle yazdın ama bak haksızlık etme. Bu işin bir de bu tarafı var dedi. Ben de onu da referans göstererek Sayın Özgür Özel beni uyardı bu konu hakkındaki doğru bu şekilde diyerek kendimi düzelttim. E bayramda, seyranda, iyi günde, acı günde, kötü günde görüştük. Genel başkan olduktan sonra da aradım. E, tebrik ettim ki bunu şahsi hesabımdan da paylaştım. Yani böyle gizli gizli onu tebrik edip e, açıktan saldırmadım. Hani açıkta neysem telefon görüşmesinde de aynısını ifade ettim. Hatta dedim ki beraber YouTube'a bir içerik yapalım. O da dedi ki ya çok yoğun bu ara, genel başkanlık koltuğuna daha yeni oturduk. Öyle kapandı. Ben Sayın Özel'i Sayın Genel Başkan olduktan sonra hiç görmedim. Ta ki yirmi üç Nisan resepsiyonuna kadar. yirmi üç Nisan resepsiyonunda Sayın Kurtulmuş Meclis Başkanı sıfatıyla beni de davet etti. Başka başka gazeteciler de vardı. Hani siyasi olarak farklı tutumlar sergileyen. Orada da karşılaştık. Yani AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu vardı. Ee, Sayın Erdoğan'la çay içecekler, çay içme meselesi var. Onu hemen öncesinde gerçekleşiyor. Göz göze geldik.
Öyle olunca Taha'cığım nasılsın dedi. İyiyim Sayın Genel Başkanım, sizler nasılsınız dedim. Hatta o sırada Sayın Akbaşoğlu biraz da böyle acele ettiriyor. Hani içeri çaya geçelim diye. Müsaade edin dedi. Nasıl gidiyor vesaire. Ya not bırakmışsın bana, aldım dedi. Çünkü ben sizleri de bayramda aradığım gibi Sayın Özel'i de aradım ki Sayın Özel'i sadece aradığım muhalif lider veya muhalif politikacı değil. İyi Partili, Devalı, Gelecekli, yakın zamana kadar yeniden refahlı. Pek çok isimle görüştüm, görüşüyorum. Bu insanlarla benim yani insani ilişkilerim var. Bayramda onları aradığım gibi Sayın Özel'i de aramıştım. Dedi ki ya e, Boğazlardan bir şey oldu, e, müdahale oldu, ameliyat oldu. O yüzden dönemedim sana dedi. Ama notunu aldım dedi. Başka bir konu var mıydı dedi. Hayır efendim, sadece hayırlı olsuna gelecektim dedim. Tamam, en kısa sürede organize edelim dedi. Şey alayım mı dedim. Randevu alayım mı dedim. Sen görüş dedi. Ayrıldık. Sonra ben geçtiğimiz hafta bir, ben biliyorsunuz yani İstanbul'da yaşıyorum zaten. Her zaman da Ankara'ya gidemiyorum. Ankara'da bir programım oldu. AK Parti'de bazı görüşmeler yapmam gerekti. Hazır bu fırsat dedim ki ya hadi git gitmişken öğleden sonra da eğer müsaitse bir uğrayayım. Danışmanına yazdım. O da sağ olsun çok yakından davrandı, şey yaptı. Bir saatte anlaştık. Ama ben biraz erken gittim meclise. E erken gittim. A, sabah da Ankara'da olduğumdan paylaşımlar falan e, yaptığım için İYİ Parti'nin yeni grup başkan vekili Turhan Çömez'e de uğradım. Çok güzel ayarladı. Yani çok kibar, çok nazik. Ama politik anlamda ben Turhan Bey'le anlaşamıyorum. Farklı düşünüyorum. Ama o da bir gazeteci, politikacı e, ilişkisini gayet güzel bir şekilde oturtup insani olarak sohbet ettik, muhabbet ettik. Saat geldi, ben oradan kalktım. Özgür Bey'in yanına geçtim. Hatta kapıda Sayın e, Ali Mahir Başarır'la karşılaştık. Ayaküstü onun da yediği linci konuştuk orada. Gayet de kibar davrandılar.
Peki me- mecliste mi gerçekleşti bu görüşme?
Evet evet, Sayın Bahçeli ile yaptığı görüşmeden sonra grup toplantısına katıldılar Sayın Özel. Sonra da grup toplantısından çıktıktan sonra bir iki il teşkilatının bir şeyi vardı, e, ziyareti vardı onlara.
Neyse o detaylara gerek yok. Peki peki bir davetiyeden bahsediyor Özgür Özel.
Sonra beni aldılar.
Bana diyor
Ha, şimdi oraya geleceğim, oraya geleceğim. Şimdi oturduk konuştuk, biraz eski günleri konuştuk. Güncel politikayı tabii ki de bir gazeteci olarak Sayın Cumhurbaşkanı'yla ne konuştu, nasıl bir atmosferde geçti. Bütün bunları sordum. Off the record, on the record, özel, genel. Ya burada tabii ki de onu faş edecek değilim. Gayet samimi, gayet kibar, gayet şey, benim de bir vatandaş olarak bu siyasi iklimden duyduğum memnuniyeti dile getirdiğim bir konuşma oldu. Kalkarken de dedim ki efendim benim hayırlı yol, bir yola girdim. Ee, bu konuyla ilgili de dedim size de dedim bir davetiye vereyim dedim. O da çok sevindi. Ee, güzel temennilerde bulundu. Efendim söyleyeyim, kutladı. Şeyi aldı. Ee, geleceğim inşallah dedi. Nikah daveti, yani gelmeye çalışacağım inşallah dedi. Nikah davetiyesini aldı ve e, ayrıldık. Hatta birkaç selam vardı üzerinde.
Yan, yanlış yoldasın sakın evlenme demedi mi?
Onları da ilettim. <laughs> Yani şimdi oraya girmeyeyim. Ee, güzel şey
Demiş galiba.
Demiştir ya.
yaptık.
Oraya girmeyeyim diyor baksana da, evet.
Özgür Bey demiştir.
Demiş galiba o zaman. <laughs>
Demez demez, kız babası o çünkü. <laughs> Kız babaları demez.
Demez mi kız babaları peki?
<laughs> Demez kız babaları.
<clears throat>
Yani şimdi o tarafını, şimdi ikili görüşmeye dair bir şey söyleyecek halim yok da e, gayet böyle e, o olgunluğu çerçevesinde güzel bir görüşme yaptım.
Peki.
Sonra işte ben uçağa giderken de e, Sayın Özel'in makamından, bunlar profesyonel çekim işte ben hani orada telefon çıkartmam e, uygun olmaz, ad, usulsüzlük olur, adapsızlık olur diye ben öyle bir şey yeltenmedim. Çünkü genel, Sayın Genel Başkan ağzı açık çıkar, gözü kapalı çıkar, ne bileyim bir şey olur falan. Onlardan gelen fotoğrafı da ben paylaştım. Çok da güzel bir mesaj vermeye çalıştım aslında.
Peki bu fotoğraflar o zaman şey mi, C, C H P'de mi çekildi?
Hani diyalog vesaire.
Yani C H P
Fotoğrafçısı.
Tabii.
fotoğrafçısının çektiği fotoğraflar.
Sayın, evet, Sayın Genel Başkan'ın fotoğrafçısı çekti. Benim de orada hani adapsızlık olur diye hiç telefonumu çıkartmadım bile.
Paylaşabilir miyim diye sordun mu?
E, fotoğrafı attıklarına göre
Paylaşabilirsin. Peki e, Taha, e,
yani bir de gazeteciyle görüştüler. Ahmet Bey, benim burada üzüldüğüm şey, bugün de size ifade etmeye çalıştım. Ya ben diyalogtan yanayım. Ben diyalogtan yana olmasam da iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üç yılında hiç böyle normalleşmeler, hiç böyle yumuşamalar gündemde yokken daha da böyle kutuplaşalım, sen oradan konuş, ben buradan konuşayım. İnsanları aldım, çağırdım ve onlar da sağ olsunlar geldiler. Bu da bir cesarettir bence. Ve dertlerini, meramlarını anlattılar ve başka bir kitleye ulaştılar. Mesela seçim döneminde de onların tırnak içerisinde muhalif ve onlara müzahir olan kanallara çıkıp seçim döneminde de ben derdimi anlattım. Doğru bildiklerimi anlattım. Onlar da beni misafir ettiler. Mesela Yeniden Refah Partisi lideri Sayın Erbakan'ı ilk programa alan o tırnak içerisindeki mahalledeki gazeteci benim. Ne zaman ki Sayın Erbakan'la ters düştüm, efendim troll şu bu oluyor. Sayın şey Özel'i grup başkan vekiliyken alırken iyi, genel başkan olduğu poz verdiğin zaman şöyle böyle oluyorsun. Yani sanki burada bir sıkıntı var. Ya ben bunu defalarca kez yaşadım. Ama bu e, bir müddet sonra can yakmaya başlıyor. İnsan üzülüyor yahu. Diğer konularla ilgili de siz açıklama yaptınız. Dilerseniz onları da açabilirim tabii. Yani üstüme yapıştırılan.
Taha, linç konusunda buradaki herkes tecrübelidir, hiç canını sıkma.
Yani bu da kulak hakkıdır galiba. Ben de bir
Hepimiz
peki
ben de bir
e, en az kırk elli kere linç yemişizdir.
şöyle Atatürk Atatürk'le ilgili o çirkin paylaşımla ilgili bir şey söyle ama yani o da çünkü en fazla konuşulan konu oldu.
evet. Ya söyleyeyim, tabii ki de söyleyeyim. Evet. Evet. Ahmet Bey, o stüdyoda Suudi Arabistan'daki bu forma krizi olduğu zaman Atatürk formasıyla çıkılmasına izin verilmediğinde o stüdyoda, C N N Türk stüdyolarında yani e, Türkiye Cumhuriyeti liderinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bahanesi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını sansürleyen Suudi Arabistan yönetimini kınıyorum. Ama diğer tarafta Atatürk üzerinden prim yapanları da kınıyorum diyerek e, duruşumu aslında ifade ettim. Bugün kabul etmeliyiz ki Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu ve herkes ona saygı göstermeli.
Gerisi tarihçilerin işte o bazısı eleştirir, bazısı eleştirmez ama ben bir vatandaş olarak saygı duymak ve başkalarına da hakaret ettirmemek, başkalarına ezdirmemek için gerekirse göğsünü siper etmesi gereken bir vatandaşım. Çünkü bu devletimizin kurucusu yani. O haber de ben mesleğe girdiğimin ilk ikinci yılı falan Atatürk'le ilgili bir haber de değil yani. Atatürk'le ilgili bir haber de değil. O zamanlar hatırlarsınız, e, o zamanlar Cumhurbaşkanlığı Külliyesi değil, Başbakanlığı Külliyesi olarak yapılıyordu Beştepe. Ve Atatürk Orman e, Çiftliği'nin arazisine yapılması hasebiyle büyük bir şey çıkmıştı. Kavga çıkmıştı. Ben de o zaman bir akademisyenden görüş almışım. O görüşte de demiş ki ya burası vakfiye diyorlar ama vakfiye ise Ayasofya'da vakfiye. E, Ayasofya'yı o zaman aslında çevirin demiş ve ben bütün her yerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını hiçbir şekilde kısaltmadan Atatürk Orman Çiftliği diye geçirmişim. Fakat bu haberi Kanal yedi Medya grubunda çalışıyordum o zaman. E, bu haberi Kanal yediden Taha Hüseyin Karagöz'ün haberine diye alıp sitesine manşet yapan Akit, benim de tasvip etmediğim, benim de çirkin bulunduğum bir ifadeyle çok çirkin bir anlama gelebilecek şekilde kullanınca olay patladı tabii ki de. Ama bu manşeti atan ben değilim. Bu ifadeyi kullanan da ben değilim. Aksine açık açık orada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini kullanan benim. Ki olay Atatürk'le ilgili değil, Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili. Bununla ilgili Atatürkçü Düşünce Derneği o zaman bir dava açtı. O davada e, sanık e, Akit Gazetesi'nin tüzel kişiliği yani şirketti. Ben de tanıktım. Tanık olarak e, ifadem istendi. Dolayısıyla ne ceza aldım ne yargılandım ki benimle alakası yok zaten yani. Bu bir tarafa.
Ta burayı bir, ta çok özür ya, burayı tam açalım çünkü hala yazıyorlar.
Diğer efendim, efendim. <clears throat> Buyur Melik abi.
Şimdi senin Kanal yedi yaptığın haberi Akit alıp kullanıyor değil mi özetle?
Ya şöyle oluyor ya Melik abi, sen bir yazı yazıyorsun, köşe yazısı yazıyorsun ya.
Evet.
X e, gazete onu alıyor, Melik Yiğitel böyle yazdı diyor. Tamam mı?
Ha, ha.
Ama e, manşete çekerken kendi manşetlerini atıyorlar. O manşeti atan ben değilim ki.
A, anladım.
Yani kelimeleri kısaltarak yazıyorlar değil mi demek istiyorsun?
Şimdi benim yazımı almış, benim haberimi almış.
Tabii tabii.
Böyle böyle kısaltma olmaz mı?
Ya çok çirkin bir ifade Hakan abi yani.
Ya orada kasıt var.
Yok yok o.
O tarafın yaptığında kasıt var ama seninkinde böyle bir şey yok anladığım kadarıyla.
Evet. Hayır. Şu anda Akit'in web sitesinde duran orijinal haber içerisinde de kısaltma yok. Ben hiç kısaltma kullanmadım çünkü. Niye kullanayım yani? Amaçlı bir şey olurdu. Ki bugüne kadar on iki yıllık gazeteciyim. Basın kartı taşıyorum. Gazetecilik mezunuyum. Ben bugüne kadar hakaretten, iftiradan hiç hüküm giymedim. Davalık dahi olmadım. Bazı kafasına kızdı. Şey, suç duyurusunda bulundu. Onlarda bile hükmün şey aldım. Nedir o? Ee, konuşturmaya yer olmadığı yönünde. Ya ben eleştiririm, gazeteciyim de hakaret etmek benim işim değil ki.
Takipsizlik.
Ben hakaret niye diyeyim yani? O da onun düşüncesi, bu da benim düşüncem.
Ahmet Bey, bir de İsmail Ağa cemaati ile ilgili bir paylaşımından dolayı üzerine geliyorlar.
Diğer tarafta da zannediyorum ben... Heh.
O konuyu da bir açıklarsa, çünkü o da çok milletin hassas olduğu bir
Evet. Evet.
Ne diyeyim İsmail abi?
konu. İsmail Ağa cemaatinden hani
Evet.
Altı, o, şey çocuk.
yargılandı, ceza aldı, altı yaşındaki çocuk nikahlamıştı.
Ha, altı yaşındaki çocuk olayı.
Evet.
Hepimiz de tepki göstermiştik. Ondan dolayı da üzerine geliyor.
Orada ne oldu Taha?
Nedir oradaki paylaşımı?
Evet. Anlatayım. Şimdi o olay ilk patlak verdiğinde aynı dönemde hatırlarsınız bir siyasi partinin de içerisindeki taciz tecavüz vakaları sürekli gündeme geliyor. Ancak bir kesim buna ısrarla kulaklarını kapatıyordu. Gerçekten çok dramatik hikayeler olmasına rağmen kimsenin gündemine gelmiyordu. Bu olay ilk patladığı zaman o kulağa yatan insanlar ağzı çıktığı kadar bağırdı ve burada yargılanan o kişiler maalesef ki bir şekilde e, benim de e, tanıdığım insanlara ulaşıp bazı e, doneler öne sürdüler ve o sırada bana mantıklı geldi. Ama buna acemilik dersiniz, ama buna hata dersiniz. Yanlış yaptıysam da özür dilerim. Ben de o ifadeler üzerinden o partideki siyasal e, şey istis, cinsel e, saldırıları ses çıkartmayan insanlara bir tepki olarak paylaşımda bulundum. Benim o davayla ilgili altı paylaşımım var. altı paylaşımım var. Dördü tanıkların beyanları üzerine, ikisi ise tamamen e, o sanıkların aleyhine. Ne dedim ben? O ikisi de neden? İkisinden önce ben dava dosyasına ulaştım. Bir AK Parti milletvekili, komisyon üyesi, Aile ve Çocuk Komisyonu üyesi bana bir gece yarısı aradı. Dedi ki Taha'cığım ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. İyi de bir şey yapmaya çalışıyorsun ama bak sana dosyayı atıyorum, şu dosyayı bir oku dedi. Sonra ben o dosyayı okuduktan sonra şöyle bir cümle e, kullandım ilk tweetimde. Dedim ki en ağır cezayı alsınlar. Güneş yüzü göremesinler. Dayanamadım, bir tane daha tweet attım. Allah belalarını versin dedim. Önceki tweetlerini de kaldırmadım ki bir spekülasyona mahal vermemek adına. Bak tweetlerini sildi, şunlar bunlar. Hata yaptıysam benim hatam ama dosyayı okuduktan sonra gereken duruşu sergilediğimi düşünüyorum. En azından e, birileri gibi e, kulağımın üstüne yatmadım yani. Vicdani olarak e, tepkimi göstermiş bulundum. Ama şimdi birinci vaka Atatürk vakası, Atatürk'e hakaret eden ben değilim. İkinci vaka dosya vakası, baştaki konu e, oradan kırpılıyor, sonra kimse bakmıyor. Üçüncü vaka, ben Özgür Bey'le bugün tanışmıyorum. E, iki bin, şey, iki bin yirmi iki yılından beri süregelen bir diyalogumuz var ki ben bunun dayağını çok yemişim. Bu insanları niye çıkartıyorsun ekranlara, niye şey yapmıyorsun? Dördüncü bir vaka, ya ben Ukrayna'dan Rus şey e, Afganistan'a kadar, oradan Suriye'ye, Afrika'ya kadar çeşitli bölgelerde kelle koltukta gazetecilik yaptım. Bu işin de şeyini okudum, okulunu da okudum. O kadar da bedelini ödediğimi düşünüyorum. Belki stüdyodakiler kadar ödememiş olabilirim. Burada hadsizlik yapmak istemiyorum, saygısızlık yapmak istemiyorum ama efendim işimize gelince gazeteci, seçim döneminde Aykut Bey, Sayın Aykut Erdoğdu bana konuk oldu.
Beylikdüzü Belediye Başkanı Sayın Mehmet Murat Çalık çok da nazik bir şekilde davet ettiler. Gittim, lansmanlarına katıldım. İYİ Parti lideri, kurucu lideri Sayın Akşener özel kalemini aratıp beni lansman programlarına davet etti. Ben Sayın Akşener'in koltuğunun arkasına oturdum. Elimi uzatsam omzuna değeceğim. O zamanlar gazeteci, işiniz bittiği zaman efendim şöyle böyle. Ya yakışmıyor yani. Eleştirebilirsiniz. Ben de eleştiriyorum. Beni de eleştirebilirsiniz. Ama efendim o zaman gazeteci, şimdi şunu diyelim, yok troll diyelim, şunu diyelim. Ya yakışmıyor yani. Ve bu insanların, bana bu yaftalamayı yapan insanları ben ne savaş bölgesinde gördüm, ne afet bölgesinde gördüm. Aha şimdi Hatay'dayım yine, deprem bölgesindeyim. Ya benim burada ne işim var? Meğer ben öyle işte bir yerlerden para alıyorsam, şunu yapıyorsam, bunu yapıyorsam ya. Bu insanı gerçekten üzüyor. Ben yani tabii ki de eleştirilemez değilim, eleştirilebilirim de. Olgular üzerinden, gerçekler üzerinden beni eleştirseler, yaptığım bir şey üzerinden eleştirseler. Bir de son bir konu mesela bu size gelmiştir bilmiyorum belki Ahmet Bey. İ B B'deki personele terörist dedi. Ya ben demedim ki. Ben demedim, mahkeme dedi bunu. Ve bazıları Ege Adaları üzerinden Yunanistan'a kaçarken şey çektiler, video çektiler. Ee, İşte Kürdistan e, demokratik güçlerine katıldığım için beni Türkiye'de yargılayacaklar, Yunan kuvvetlerine sesleniyorum, beni kurtarın diye. E, bu personelin de İ B B A Ç Ş'de e, şey yaptı, ortaya çıktı. Bunu ben yazmadım. Bu mahkeme kararıyla sabitlendi. Ben de bunu ifade ettim. Demeyeyim mi yani? Sayın Özel'le görüşeceğim diye gerçek bildiğimi söylemeyeyim mi? Sayın Özel'in ben pek çok noktasına katılmıyorum. Ama insani noktada ben konuşamayacak mıyım yani?
Peki, peki Taha sen peki sen ne konuştun Özgür Özel'le?
Bu da ayrıca bir şey yani.
Yani şimdi ben, mesela ben, ben Özgür Özel'le görüşsem hani benim arkadaşım değil, dostum değil. Yani herhangi bir bakan da benim dostum değil. Ne bileyim Cumhurbaşkanı Erdoğan da dostum değil. Hani bir şey soruyoruz, cevaplıyor. Onu işte kamuoyuna açıklıyoruz. Sen bu görüşmeyi, bu görüşmede neler konuştuğunuzu açıklamayacak mısın? Yani bu bir dostluk görüşmesi mi yoksa hani gazeteci, siyasi parti lideri görüşmesi mi?
Yo yani Sayın Özel benim dostum değil. Hani hem yaş itibariyle hem de konum itibariyle. Mesela şeyden de eleştirmişler. E, yanına niye el pençe divan duruyorsun? Adam Türkiye'nin en çok e, oy alan birinci partisi çıktı.
Ya onlar önemli değil. El pençe filan o laflara boş.
Ana muhalefet partisi lideri makamına hürmeten.
Bence onları boş ver.
Ben ne konuştum? Evet, ne konuştuğumuza gelince,
O, o değil önemli olan. Ben şunu söylüyorum. Ne konuştunuz? Yani bu açıklanmayacak mı?
evet Ahmet Bey siz o koltuğa, yo yo siz o koltuğa oturduğunuzda ilk ne sorardınız?
Hepsi off the record mu?
Ben mesela Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmeyi sordum. Direkt aklıma o soru geldi.
Tamam. Tamam, çok güzel bir soru.
Nasıl bir atmosferde geçti?
Açıklamayacak mısın bunu? Yani bu açıklanmayacak mı kamuoyuna?
Hayır yani. Yo onu onu şey yapamam.
Niye?
Onu Niye? Yani ne kadarını bilinmesini istiyor, ne kadarının bilinmemesini istiyor açıkçası onu bilmediğim için e, o konuya girersem oradaki hukuka halel getirmiş olurum diye düşünüyorum.
Off the record konuş.
Veya işte insani de bazı şeyler konuştuk.
Off the record mu konu?
Hani ben, ya bu arada hiç söylenmeyecek böyle aa diyeceğiniz şeyler de değil. Gayet güzel şeyler. Hepimizin hoşuna gidecek şeyler.
Hayır.
Toplumsal iklimi
Hayır, yani şunu anlama, anlamaya çalışıyorum ya ben hani senden şöyle bir şey bekliyoruz ya, hani işte gazetecisin Sayın Özel, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığınız görüşmede neler konuştunuz? Özel cevap veriyor. E, Taha Bey, e, lütfen yazılmamak kaydıyla şunları söyleyebilirim diyor. Tamam, bunu söylemeyebilirsin ama hiç mi yazılmak kaydıyla ya da açıklanmasında sakınca yok kaydıyla bir şey söylemedi bu görüşmede?
ya şöyle uzun zaman üzerine görüştüğümüz için açıkçası e, konunun girişinde ben habercilik refleksiyle hareket edip habercilik izni almadan açıkçası söze başladım. Yaklaşık yirmi dakika sonunda da artık danışmanı geldi dedik yani dışarıda da bekleyenler var. Bir kere gönderdi, bir daha gelince efendim dedim benim artık kalkayım. Ee, o sırada işte davetiyeyi falan da takdim ettim kendilerine.
O zaman sen bir sen bir gazete yani sen bir gazeteci olarak değil de biraz bir nezaket ziyareti yapmışsın anladığım kadarıyla.
O yüzden izin almadığım için en nezaket ziyareti, evet, yani hukukumuza binaen hem hayırlı olsun hem de yani şimdi tırnak içerisinde ne kadar gençliğimiz kaldı o da tartışılır tabii de genç bir gazeteci olarak bir genel başkan tanıdığı olmak da havalı bir şey şimdi yani baktığınız zaman. Öyle ya. Hani diyaloğunuzun olması falan bence güzel bir şey yani. Dolayısıyla ben de öyle hem onu sıkıştırmadan hem de şunu da tahmin ettim yani. Hani bana röportaj verse şimdi başkaları diyecek ki niye ona konuştun da bize konuşmuyorsun. Ben de sıkıştırmadım ama çıktığımda bir paragraf yazdım. Orada da kulis falan yok yani. Dedim ki yani gördüğüm intiba bu yumuşama iklimini, bu normalleşme iklimini daha da sürdürecek. Toplum adına umut verici. Ya vatandaş olarak bunu söylemek benim en doğal hakkım galiba yani.